Arkadaşlar merhabalar. EP2'mizi toparlayacağız inşallah. Hazırlıklarımızı yaptık. Silindir kapağımızı topladık. Silindir kapağımız rektifiyeden geldi. Orijinal swapların titanyum alaşımlı swapları kullandık NPR'nin. Silindirlerimizi kapağın yüzeyini temizledik. Kapak zaten silindir kapağı rektifiye esnasındayken temizlendi. Onu birazdan sizinle paylaşacağım. Motorumuzun piston üstü kurumlarını temizledik. Birkaç işlemi yaptık. Silindir kapağını beraber takacağız inşallah. Arkadaşlar bir hazırlık yaptık. Şöyle elimizden geldiği kadar yüzeyi temizlemeye çalıştık. Pistonların tepelerindeki kurumları almaya çalıştık. Bu şekilde bir işlemimiz oldu. Devir daimimizi taktık. Orası daha müsaitken devir daimimizi ve trigger setimizi yeniliyoruz. Onun haricinde crank keçemizi yeniledik arkadaşlar. Alttaki kasnağın altındaki crank keçemizi yeniledik. Burada hafif bir sızıntı vardı. Ana keçeyi yenilemedik. Ana keçeden şu gösterdiğim hazne kısmına yağ gelmemiş. Onun için bir problem görmedik. Şimdi silindir kapağımızı size göstereyim. Orada neler yaptık onları sizinle paylaşayım. Ve sonrasında silindir kapağının toplanışındaki detayları sizinle paylaşacağım. Ne kadar torkla sıkılacağını, hangi cıvataları önce, hangi cıvatadan daha sonra sıkılacağını onu sizinle paylaşacağım. Sonra trigger'i beraber takacağız. Trigger işaretlerini onları sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar kapağımız bu şekilde yüzey düzeltilmesi falan yapıldı. Swapları değişti. NP'lerin swaplarını taktık. Ben manifoldu bağladım. Gaz kelebeğini bağladım. Enjektörlerimize kadar temizledik. Burada VTEC valfimiz var. VTEC valfimizin contalarını değişti. Swap ayarını hatta kapağı takmadan üzerinde yapacağım. Üzerinde tekrardan kranktan çevirmek zorunda kalmayalım diye. Bu şekilde detayları sizinle paylaşacağım. Triggerimiz şöyle birkaç püf nokta vermek istiyorum. Bu araçlarda orijinal swap piston ve segment parçaları NPR marka arkadaşlar. Bunu İstanbul'da hatta Türkiye'de tek bir firma getiriyor. Bu motorlarda, yani Honda'nın motorlarına D tipi olsun, R tipi olsun, B tipi olsun, bu parçaları kullanmada tavsiye ederim. Daha sağlam, daha sağlıklı. Mesela biz Stone'nin conta takımını kullandık. Stone Japon malı.
Silindir kapak contamız da bu şekilde. Çelik contamız arkadaşlar. Stone tavsiye ederim. Bu tip bir işlem yaparken keçeleri elinizden geldiği kadar, contaları, keçeleri elinizden geldiği kadarıyla değiştirin. Kaçak olup olmaması çok önemli değil. Topladıktan sonra basınç farklılıkları olacağı için keçelerin değişmesine fayda var. Mesela biz burada şu kısımda olan eksantrik keçemizi değiştirdik. Burada krank keçemizi de değiştirdik. Bu şekilde toparlayacağız. Arkadaşlar kapak contamızı oturttuk. Burada hassas bir nokta var. Orayı sizinle paylaşmak istiyorum. Contayı yağlamamız gerekiyor alt üstte. Bir de buradaki pimler var. Bu pimler çok önemli. Pimleri contanın kaymaması için yapılan bir sistem. Ama yağlama olayı çok önemli arkadaşlar. Eğer kuru bir şekilde silindir kapak contasını oturtur ve sıkmaya çalışırsanız ısırma olayı olabilir. Onun için bu çok önemli bir durum. Trigger setiyle alakalı size tavsiyem Honda'nın orijinal, burada parça kodu da var arkadaşlar. Honda'nın orijinal parçasını kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle parçamıza baktığımızda Honda'nın şöyle bir logosu var arkadaşlar üzerinde. Bu kayışı üreten firma Bando arkadaşlar. Onun numarasını göstereceğim. Bando şu şekilde, numarası da burada. Japon malı arkadaşlar Bando. Gergimiz de bu şekilde setin içinden çıkıyor zaten. Bunlar çok önemli. Hatta gergimizdeki kullanılan rulman çok önemli arkadaşlar. Burada şöyle netleştirmeye çalışacağım. Evet. Japon malı NSR marka bir gergi rulmanımız var arkadaşlar. Yani elinizden geldiği kadar orijinal kullanmaya dikkat edin. Hatta bu araçta normal V kayışlarımız da Bando marka arkadaşlar. Onun için size tavsiyem 3-5 liradan kaçmayın arkadaşlar. Parçalarınızı kaliteli ve orijinal kullanmayı veyahut da kaliteli OEM parça kullanma şeklinde dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü emek veriliyor, masraflar oluyor, parçalar harcanıyor. Tekrardan tekrardan aynı işlemlerin yapılmaması açısından bence benim tavsiyem bu şekilde olacak.
İlk marşımızı verdik arkadaşlar. Rezonatörü falan bağlamadık çünkü burada tazikli suyla yıkayacağız buraları. Çok şükür şu anlık bir sıkıntımız yok. Tek marşta aldı.